CEYHAN Belediye Başkanı Hülya Erdem, belediye bünyesindeki bale ve halk oyunları kursiyerlerinin geleceğe imza atacaklarını belirtti. CEYHAN Belediyesi, TÜRKİYE'NİN GELECEĞİNE İMZA ATACAK ÇOCUKLARIN önemini bilerek hareket ediyor. Çocukların gelişiminde kültür, sanat ve sporun vazgeçilmezliğine vurgu yapan CEYHAN Belediye Başkanı Hülya Erdem, CEYHAN Belediyesi bünyesinde düzenlenen ücretsiz kurslarla çocukların gelişimine katkı sağladıklarını belirtti. Kursiyer çocukları ve eğitimcileri ziyaret eden Başkan Hülya Erdem, bale ve halk oyunları kurslarındaki çocukların derslerine misafir oldu. Çocukların neşelerini paylaşan Başkan Hülya Erdem, evlatlarımızın gülen yüzleri için aralıksız çalışmaya devam ediyoruz diye konuştu. Türkiye ve dünyanın çeşitli merkezlerinde gerçekleşen güreş müsabakalarında da altın, gümüş ve bronz madalyalarla Ceyhan'ı onurlandıran güreşçilere yenilerini eklemeye kararlı olduklarını belirten CEYHAN Belediye Başkanı Hülya Erdem, tüm olanaklarımızla sporcularımızın yanındayız. Güreş kursumuz bünyesine yetişecek yeni çocuklarımız, gençlerimiz ülkemize yeni başarılar kazandıracak. Bundan eminim diye konuştu. Ücretsiz güreş kursunda kırk bir kiloda Anadolu Yıldızlar Güreş Ligi şampiyonu Yiğit Hamza Egemen gibi birçok isim olacağına inandığını dile getiren Başkan Hülya Erdem, kurs çalışmalarımız aralıksız devam ediyor. Aileleri çocuklarıyla birlikte kurs merkezimize bekliyoruz. Atasporumuz güreşi gelecek nesillere emin adımlarla taşımak istiyoruz dedi.
Hadi görüşürüz. Hadi çalışmaya devam.